Evet arkadaşlar, bugün sizden bunu da açacağım. Bunun adını tam bilmiyorum. Kinder de değil. Kinder olsa şey ama. Şimdi konuşmayı bırakalım, açarken konuşuruz. İşte Kinder de değil. Zaten de dermiş arkadaşlar.
Beni göklerde geber bir dedi.
Ben aç. <laughs> Burada işte. Açamadım. Ben ön kamera açacağım, görünürsün. Açtım. Evet, şimdi açarım.
Atatürk hakkım ama.
Heh.
Tek arastan kalkam.
Oh, çikolatamız içinde. Kap da demeyelim. Çikolata. Ay çok tatlı. Ben bunu <laughs> şey yapmaya kıyamam.
İyi de altı değil mi orada?
Kaç dakika? Defne sen mi seçtin?
Evet.
Bakın mis. Mis mis mis.
Yok gitti ablam. Ama kesin ne diyor? Öyle tabii iyi değildin. Öyle onu koydu. İzini de geri attı da neydi? Abi bana orada gördürdü. Baba.
Çok yapıyor arkadaşlar.
Ay kakam yok ya ama bana orada gördü.
Orada abi çalışmıyor. Kız çalışıyor. Bundan çıkmış. Bunu ben yapmayacağım. Yapmam uzun sürer. O yüzden yapmayacağım. Yapınca yapmadan artık ya TikTok'a gidecek ya da YouTube'a.
Ne abi mi? Abi mi?
Sen yap. Hadi biz yaparım. Kapanırsa artık kapanın.
Evet ben bu yapıyor bu. Tabağı yedim. Da babam bir araya gitti işte. Gökgüde kadat burada.
Karşı düşmüş.
Eli gitti ama gögünden ben atlat iyiydim. Ama bak gökküdüm baba attım. Baba gökküdüm baba attım.
Niye?
İşte burada. Atlat iyileştim gögünden. Evet gögün yapayım gibi.
Gitmedi vay be, bitti. Şunu takarsak
Hadi hatta biri bana. Hadi hatta biri bana bıraktım kek. Bu da işte.
Neyse ama bitecek seninkinde kesin.
Alır. İdiden de adiyatı gök geldim atlat.
Ben de içeyim mi?
Alır.
Arkadaşlar abi.
Arkadaşlar bu da
Bana bir şey vermiyor.
Anne.
Bu da böyle gidecek işte. Gördüğün öyle oluyor. Bunu ben takamıyorum. Böyle ya da takamıyorum. Ha, çikolatasını yemeğe de yapak mı?
Abi ben verdim.
Ama çikolata. Hadi hadi. Bunu yapamıyoruz.
Adeta veda diyor. Hatta ona gidinden görüştüm.
Evet.
Bak acıyor gel.
Kapatamıyor. Hayır. Bu gece yok canım.
Daha astım indim onda. Hadi hatta ben varım abi kaka büyük ara. İp bir kok geliyor ama ben varım ona. Kan abi kaka büyük.
Ben seni göster.
Kan biz odu değil adiyatta. Odu da bir de berdiyer.
Hı?
Odudan adet istedik diye mi?
Evdeyiz.
Ay anlaşıldı. Bak da adet istedi biz biri. Konudum. Geldi tele. Bir baktım. Ama biz de fırıldadı. Evet o da arkadaşlar.
Yok.
Ne?
Ben dişim hadi.
Hadi adeta attım. İdiden adet diye göklerim bir. Evet adeta bir diyecek.
Böyle ben de hemen gidiyorum.
Hı. Böyleleri de varmış. Bu çıktı güzel. Anne! Anne! Anne kendi içti biraz. Emir. Bir de bir şey yok. Çıkmadı mı ya içinden? Şurada şey yazanı okuyacağım. Siz de stop yapın okuyun işte. Tamam.
Ama ne kadın gitti gitti.
Arkadaşlar bir limon suyu. Tadına bakıyoruz.
Amandır gökten. Ben de bu domundur gidiyorum.
Meyve su arkadaşlar o. Limon suyu değil.
Hayata bunun idini amundur koydum. Abi gaga yapıyor. İdinden attat attat çok iyi gaga ama göbe bilmiyor.
Söyledin ha açık. Abi şaka yapıyorum duydular.
Gerçekten gaga yapıyorum be.
Çok ekşi. Yani bana da koysana biraz. Ama sen annemi çok koymuşsun ha. Kirlenmiş. Acaba ne olmuş?
Dur.
Neyse. Bitti.
Ben dedim ki.
Çöpe at bunları git.
Ben dedim ki. Benim acıdırmış.
Çikolatamızdan kırmış. Derdim bu videomuz da burada sona erdi. <laughs> Yani kapanır diye çok korkuyordum. Kapanmadı. Kapanmasını bekleyecek mi? Ne yapak ama?
Kapanmasını beklemeyek. Hadi bay.
Hadi hatta babam. Benim de var ama ben işte at dedim.
Başka zaman açarız. Onda da bana veriliyor artık.
Bye bye.
Bak şimdi. Bitiş.
Bay bay arkadaşlar.
Bitit bu.
Ama baba benim gibi. Bir dakika, Kur'an bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Bitit bu.
Tamam dur bir dakika kalsın, ver diyeceğim ben. Böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Bu da benim.
Bay bay.